Merhaba Sağlık Yolu kanalına hoş geldiniz. Varis ağrılarınız mı var, damarlarınız görünür hale mi geldi? Bugün varislerin neden oluştuğunu ve onları hafifletmek için tüketebileceğiniz besinleri konuşacağız. Kan dolaşımınızı destekleyecek, varislerinizi doğal yollarla hafifletecek yiyecekleri öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Bilgilendirici videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimi açmayı unutmayın. Varis nedir ve neden oluşur? Varis, damarlarda kanın geri akışının zorlaştığı durumlarda ortaya çıkan bir damar genişlemesidir. Genellikle bacaklarda görülür ve damarların şişmesi, kıvrımlı hale gelmesiyle kendini belli eder. Neden oluşur? Genetik yatkınlık, hareketsiz yaşam, uzun süre ayakta durmak veya oturmak gibi faktörler varisin oluşumuna neden olabilir. Ayrıca fazla kilo, hamilelik ve yaşlanma gibi durumlar da varis riskini artırır. Varis hayatımızı nasıl etkiler? Varis sadece estetik bir sorun değil. Aynı zamanda ağrı, şişlik, yanma hissi ve hatta cilt problemlerine yol açabilir. Günlük yaşam kalitesini düşürebilir ve uzun süre tedavi edilmezse daha ciddi sağlık sorunlarına dönüşebilir. Varislerinize önem vermeniz genel sağlığınız açısından da çok önemli. Varisleri hafifletmek için tüketilebilecek yiyecekler. Yeşil yapraklı sebzeler, örneğin ıspanak ve roka. Yeşil yapraklı sebzeler kan dolaşımını artırır ve damarları güçlendiren C vitamini ve demir içerir. Ispanağı sofranızdan eksik etmeyin. Damar sağlığını korurken varislerinizi hafifletmeye de katkı sağlayabilir. Nar ve çilek. Nar ve çilek gibi antioksidan zengini yiyecekler kan damarlarını güçlendirir ve esnek kalmalarını sağlar. Bu yiyecekler sayesinde damar sağlığınızı koruyabilirsiniz. Nar, damar sağlığı için tam bir süper gıdadır. Haftada birkaç kez tüketerek faydasını görebilirsiniz. Avokado. Avokado, damar tıkanıklıklarını önleyen sağlıklı yağ asitleri ve E vitamini içerir. Günde yarım avokado bile varislerinizi azaltmak için etkili olabilir. Sarımsak. Sarımsak, kanı sulandırarak pıhtı oluşumunu önler ve kan dolaşımını hızlandırır. Sarımsağın faydaları saymakla bitmez. Varis sorunlarına karşı güçlü bir doğal çözümdür. C vitamini zengini meyveler, örneğin portakal ve greyfurt. C vitamini, kollajen üretimini destekler ve damar duvarlarını güçlendirir. Sabah bir portakal veya greyfurt ile başlayarak hem enerjinizi hem de damar sağlığınızı koruyabilirsiniz. Varisleri hafifletmek için yaşam tarzı önerileri.
Egzersiz yapın. Düzenli egzersiz, özellikle bacak kaslarını çalıştıran hareketler, kan dolaşımını hızlandırır ve damarların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Yürüyüş veya bisiklet sürmek, bacak kaslarınızı güçlendirerek varisleri hafifletebilir. Uzun süre ayakta durmaktan kaçının. Uzun süre ayakta kalmak veya hareketsiz oturmak, kanın damarlarda birikmesine neden olabilir. Gün içinde ara ara bacaklarınızı yukarı kaldırarak kan akışını destekleyebilirsiniz. Bol su için. Su, kan dolaşımını hızlandırır ve vücudunuzdaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Günlük su tüketiminizi artırarak damar sağlığınızı iyileştirebilirsiniz. Bugün sizlerle varisin neden oluştuğunu ve doğal yolla varisleri hafifletmenin yollarını paylaştık. Bu yiyecekleri günlük hayatınıza ekleyerek sağlıklı bir damar yapısına kavuşabilirsiniz. Varisler hakkında daha fazla bilgi edinmek ve sağlıklı yaşam tüyoları almak için kanalımıza abone olun. Bu videoyu beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Sizlerin de varislerle başa çıkmak için önerileriniz varsa yorumlarda paylaşın. Sağlık Yolu'nda bir sonraki videoda görüşmek üzere.